Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları ve ekran başında bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımız, sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, bugünkü basın açıklamamızda özellikle Ankara'da beraber Sumud Filosu'na katılım sağladığımız arkadaşlarımızla birlikte yapacağım inşallah. Biliyorsunuz iki haftaya yakın bir süredir biz Tunus'tayız ve niçin Tunus'a gittik? Bizi oraya götüren neydi diye sorarsanız, evet, iki yıla yakın bir süredir Gazze'de bir soykırım var. Çocuklar, kadınlar, siviller dünyanın gözleri önünde katlediliyor. Çocuklar açlıktan ölüyor ve maalesef dünya ülkeleri bu konuda görev ve sorumluluklarını yerine getirmediklerinden dolayı biz Tunus'a gitmek zorunda kaldık. Özellikle vicdanlı insanlar olarak dünyanın farklı ülkelerinden, farklı etnik gruplardan, farklı dinlerden, farklı renklerden insanlık ortak paydasında bir araya gelerek Gazze için bir şeyler yapmak istedik. Ve Tunus'ta on beş güne yakın bekledik. Beklediğimiz süre içerisinde işgalci İsrail'in sözde bir bakanı bu filoya müdahale edeceğini ve bu konuda tehditler savurdu. Adeta tüm dünyaya meydan okudu. Bununla birlikte bizim Tunus'taki gemilerimize iki sefer dronlu saldırı gerçekleştirildi ve iki büyük ana gemimiz yakılmak istendi. Ama Allah'a hamdolsun gemilerimiz sağlam bir şekilde kalabildi. Can kaybımız ve yaralanma söz konusu olmadı elhamdülillah. Bununla birlikte gemilerimize sabotaj yapıldı. Bazı gemilerimizin yakıt deposu delindi. Bazılarının motor parçaları kırıldı. Bazı gemilerimize su veya farklı şeyler konularak sabotaj yapılmaya çalışıldı. Bundan dolayı biz de Gazze'ye gitmek istedik ama nasip olmadı. Özellikle Türkiye'den yüz elli kişiye yakın bir sayı oradaydık. Sadece beş altı kişi veya on kişiye yakın kişiler gidebildi. Bunların çoğunun da içerisinde teknik ekip olan arkadaşlarımız yer alabildi. Ama buna rağmen, bu saldırılara rağmen, bu tehditlere rağmen, bu sabotajlara rağmen elhamdülillah gemilerimiz yol aldı ve şu an Gazze'ye doğru gidiyor. elliye yakın gemimiz şu an Sicilya'yı geçmiş durumda. İnşallah hep birlikte bir araya gelerek İtalya'dan gelen, Yunanistan'dan gelen, İspanya'dan gelen ve Tunus'tan gelen birkaç gemimizle birlikte inşallah oradan bir araya gelerek Gazze'ye yelken açacaklar. Ve bu konuda duamız, temennimiz bu kardeşlerimizin bir an önce Gazze'ye ulaşması, Gazze'deki ablukanın kırılmasına vesile olması, Filistin'deki bu soykırımın bitmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Bununla birlikte bir çağrı da yapmak istiyoruz. Bu filoda, bu gemilerde yer alan arkadaşlarımız sadece kendi şahsını temsil etmiyorlar. Bu filoda yer alan her bir kardeşimiz vicdan ehli olan, insanlığını kaybetmemiş herkesi temsil ediyorlar. Bundan dolayı bu filodaki kardeşlerimizin muhafaza edilmesi lazım, korunması lazım. Bu yönüyle bir çağrı yapmak istiyoruz. Başta İslam ülkeleri olmak üzere tüm dünya ülkeleri, vatandaşı bu filoda olsun veya olmasın, tüm ülkelerin bu filoyu koruyacağına dair net Bir şekilde beyanatta bulunmalıdırlar. Bu filonun kılına zarar gelmemesi lazım. Bu filonun kılına gelen bir zarar sadece filoda, gemilerde yer alan kişilere verilen bir zarar değildir. Bu filoya yapılan bir saldırı tüm vicdanlı insanlara yapılan bir saldırı olarak görülmeli ve buna karşı tüm dünya ülkeleri net bir şekilde bir tavır ortaya koymalı ve bu filoyu koruyacağına dair net bir şekilde bir beyanatta bulunmalıdırlar. İnşallah bu kardeşlerimiz sağ salim bir şekilde Gazze'ye ulaşırlar ve Gazze'ye ulaştıktan sonra bu ablukanın kırılmasına vesile olurlar. Duamız da bu kardeşlerimizin bir kılına zarar gelmeden sağ salim bir şekilde evlerine kavuşmasıdır. Bu yönüyle vatandaşlarımıza da bir çağrımız vardır. Değerli vatandaşlarımız, biliyorsunuz uluslararası kurumlar çöktüğü için sivil halklar olarak biz harekete geçtik ve burada Gazze'ye yalın ayak, eli boş, şiddetsiz bir şekilde Gazze'ye yelken açtık. Oradaki soykırımın bitmesi için yola çıktık. Bu yönüyle sizlere de düşen bu filoya destek vermektir. Bu filonun sesini yükseltmektir. Bu filoyu gündemde tutmaktır. Biliyorum milyonlarca kişi bu gemilerde yer almak istiyor. Milyonlarca kişi bu filoya katılmak istiyordu. Ancak sınırlı sayıda kişiler bu gemilere binebildi. Bu yönüyle kalbi Kudüs'te atan, yüreği Gazze'de atan, yüreği Filistin'de atan tüm kardeşlerimize çağrımız da meydanlar bizim filolarımızdır, mekanlar da gemilerimizdir. Bulunduğumuz her ortamda bu filoya ses verelim. Bu konuda yapılan tüm çağrılara icabet edelim ve bu vicdanlı insanların sesini arş-ı alaya ulaştıralım diyorum. Teşekkür ediyorum.